Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Almanca hava durumundan bahsedeceğiz. Hava güneşli, yağmurlu, sıcak, soğuk, sisli gibi kelimeleri cümle içerisinde kullanacağız. Aslında bu videoda A1 ve A2 sınavlarında çıkan resim betimlemesinde resimde gördüklerimizden hava durumu ile ilgili bir şeyler söyleyebilmemiz amaçlanmıştır. Örnek olarak eğer resimdeki hava bulutlu, yağmurlu ise arkadaşlar es regnet, hava, yağmur yağıyor ya da es ist bewölkt, hava bulutlu diyebilirsiniz. Eğer resimde insanlar tişört, şort, kısa elbiseler giymişlerse arkadaşlar es ist sonnig, hava güneşli, es ist warm, hava sıcak diyebilirsiniz. Bu resimde görülmeyen şeylerdir. Genelde öğrenciler sınavda resim tasviri yaptıklarında hava durumundan pek bahsetmezler arkadaşlar. Sizlere bir önerim de resimdeki soyut yani görünmeyenden bahsetmenizdir. Eğer soyut şeylerin tasvirini yaparsanız sınavda arkadaşlar ekstra puan alırsınız. Örneğin resimde birini görüyorsunuz ama onun yaşını tahmin edebilirsiniz. Resim size yaşını söylemiyor ama siz orada sanırım o 30 yaşında, 25 yaşında diyebilirsiniz. Ya da yani sınavda arkadaşlar genç birini gördünüz ve diyelim ki gülüyor. Siz de orada atmosferi değiştirmek adına böyle bir şaka yapabilirsiniz. Er sieht zufrieden aus ya da sie sieht zufrieden aus. O mutlu görünüyor. Glaube hat er A1 Prüfung bestanden. Sanırım o A1 sınavını kazandı diye bir şaka yapabilirsiniz. Bu da size ekstra puan getirecektir. Yani kendinize güvendiğinizi, oradaki öğretmenler sizin kendinize güvendiğinizi ve bu dili götürebileceğinizi düşündükleri an zaten size gerekli yeterli notu vereceklerdir. Deyip dersimize başlayalım arkadaşlar. Wie ist das Wetter heute? Bugün hava nasıl? Es ist schön. Es ist schön. Hava güzel. Es ist klar. Es ist klar. Hava açık. Die Sonne scheint. Die Sonne scheint. Güneş parlıyor. Es ist sonnig. Hava güneşli. Es ist sonnig. Es ist warm. Hava sıcak. Bunun tersi arkadaşlar es ist kalt. Hava soğuk. Es ist sehr heiß. Es ist sehr heiß. Hava çok sıcak dediğimiz zaman bu cümleyi kullanabilirsiniz.
Örneğin arkadaşlar, resimde gördüğünüz gibi kar yağıyor. Karlı bir hava. Der Schnee kar demek. Es schneit. Es schneit. Kar yağıyor. Es ist kalt. Es ist kalt. Çok soğuk. Hava soğuk. Es ist kühl. Es ist kühl. Bu da soğuk anlamına geliyor arkadaşlar. Hava soğuk. Es ist eiskalt. Es ist eiskalt. Hava çok çok soğuk. Buz gibi soğuk. Örneğin yağmurlu bir havada arkadaşlar böyle bir resim de karşınıza çıkabilir. Es regnet. Yağmur yağıyor. Es nieselt. Es nieselt. Yağmur atıştırıyor, çiseliyor gibi diyebiliriz arkadaşlar. Yağmur atıştırıyor. Nieselt. Es ist bewölkt. Hava bulutlu. Es ist bewölkt. Es ist stark ya da arkadaşlar leicht bewölkt diyebiliriz. Hava çok bulutlu. Hava leicht demek hafif, hafif bulutlu. Türkçe'de de bu şekilde kullanıyoruz. Es ist neblig. Der Nebel sis demek arkadaşlar. Es ist neblig. Hava sisli. Es ist windig. Der Wind rüzgar demek. Hava rüzgarlı. Es ist windig. Diğer bir resmimizde arkadaşlar hava şimşekli, gök gürültülü. Es donnert. Es donnert. Hava gürlüyor diyebiliriz. Es blitzt. Es blitzt. Şimşek çakıyor. Es ist schlecht. Es ist schlecht. Hava kötü. Schlecht zaten kötü demek. Es ist stürmisch. Es ist stürmisch. Hava fırtınalı. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Dediğim gibi amacımız sizlerin Almanca sınavlarında başarılı olmanızdır arkadaşlar. Öğreneceğiniz her kelime, her cümle sizin için size ekstra puanlar getirecektir. Biz de bu anlamda sizlere videolar hazırlıyoruz ve sizlere bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Amacımız sınavı başarmanız, bu zorlu yolu halletmeniz ve buraya gelmek isteyenler var, evlenip gelmek isteyenler var. Amacımız sizlerin işini biraz kolaylaştırmak. Lütfen bu bağlamda kanalımıza destek olmak adına videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmına da yorum yazarsanız çok mutlu oluruz. Genel olarak halkımız yorum yazmayı pek sevmiyor ama kanalımdaki takipçilerimin yorum yazmasını istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.